Merhaba arkadaşlar. Bakın dün oyuncakçıda ne buldum? Lego Duplo'nun havaalanı. Hadi onu kuralım. Oo, burada bir sürü parça var. Neyle başlasak? Uçakla başlayalım.
Nicole, uçağın iniş takımını takmayı unuttun.
<laughs> Haklısın. Teşekkür ederim. Onu uçağın altına takacağız. Uçak hazır. Şimdi diğer parçaları birleştirelim. Hmm. Hmm. Aa, bakın. Bunları böyle birleştirdiğiniz zaman bu bir kontrol kulesi oluyor. Bakın, bu küçük araç yolcuların bavullarını götürüp getirecek. Bu bavul taşıma bandı.
Baba, bizim uçağımız ne zaman kalkacak?
Birazdan oğlum. Hmm, bakıyorum da burada bir şey eksik. Ne olduğunu anladınız mı? Evet, pist. Diyarbakır uçağı kalkış için hazır. Bütün yolcular uçağa.
<laughs> Baba baba, bu bizim uçağımız. Ay, çok heyecanlıyım.
Yolcular uçaktaki yerlerini aldılar. Uçak birazdan havalanacak. İyi uçuşlar. Arkadaşlar, siz hiç uçağa bindiniz mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.